Muhterem dinleyenlerimiz, Rabbimiz Tebareke ve Teala bizleri yoktan var etti. Varlığından haberdar etti. Şimdi biz Rabbimizi bilen, önümüzdeki ahiret hayatından haberdar olan şuurlu insanlarız. Bazıları vardır ki onlar kendilerinin ot gibi sorumsuz olduğunu zannederler. Böylece bir hayat süreceklerini, yaptıkları her şeyin yanlarına kâr kalacağını, hiç ahiret hesabı olmadığını sanırlar. Onlar için hayatın bir manası yoktur. İstikbal diye bir şey yoktur. Onlar için bir saat sonrası, iki saat sonrası, yarın öbür gün istikbaldir. Sonsuz ahiret, ebedi hayat hiçbir şey ifade etmez. Ama biz öyle değiliz. Çünkü biz bizi yoktan var edenden haberdar olduğumuz için, nasıl ki bu dünyaya gönderilirken bize sorulmadı, bizden fikir alınmadı, kendimizi bu hayatın ortasında bulduk. Bunun gibi bize sorulmadan, bildirilmeden aniden öldürüleceğimizi, sonra mahşer sabahına kadar ya cennet bahçesinde ya cehennem çukurunda bekletileceğimizi, sonra mahşer sahasına ihraç edileceğimizi, ondan sonra Rabbimizin huzurunda hesaba çekileceğimizi, mizanda sevaplarımızın, günahlarımızın tartılacağını, kimimizin cennete, kimimizin cehenneme yollanacağını biliyoruz. Bunlar icmali bilgilerdir. Bunların tafsilatından herkes, her Müslümanın bunların tafsilatından nasibi vardır. İlmi kadar, bilgisi kadar bu konuda malumatı vardır. Şimdi Biz nasıl ahireti inkar edenler gibi yaşarız? Ölümün ötesini bilmeyenler gibi gafil yaşarız. Tedarik görmeyiz, hazırlık yapmayız. Yolculuğa çıkacağını bilmeyen için bu düşünülebilir. Ani bir kararla, haberle hemen bir yere gidilir. Tamam. Ama önceden bu yolculuğu bilen insanlar mutlaka hazırlık ederler. Aksi düşünülemez. Birkaç günlük yolculuğa çıkacak olanların bile ne kadar önceden hesapları var. Gideceği yerin havasına göre bile giyeceğine önem verir. Orası soğuk iklim midir, sıcak iklim midir? Ona göre tedarik alır. Onun için ahirete inananın oraya hazırlanmaması iman zafiyetindendir. Dünyanın yemesine içmesine inanan, giyinmesine kuşanmasına inanan, evine barkına inanan, her türlü vasıtasına imkanına inanan, sonsuz hayatta da kendisini böyle ihtiyaçlar beklediğini göz ardı edemez. O zaman nasıl dünya için çalışılıyor, mesai sarf ediliyorsa, ebedi ahirette ne geçer? Altın gümüşün geçmeyeceği, paranın pulun sökmeyeceği, kimsenin kimseye fayda etmeyeceği, eşin dostun birbirinden firar edeceği bir günden bahsediyoruz. Amelimizle baş başa kalacağımız bir gün. Onun için bu Recep ayı gibi, üç aylar gibi, Muharrem-i Şerif, Zülhicce gibi mübarek mevsimler, mübarek günler, geceler, ibadetler, namazlar, oruçlarla ihya edilerek ahiret ticaretinden istifade edilecek mevsimlerdir. İş zamanı yan gelip yatan, harman zamanı keyfe kaçan, ekim zamanı istirahat eden, hasat zamanı pişmanlık biçer. Bir faydası da olmaz. Hadi burası dünyadır. Yaşarsa seneye ekim zamanını değerlendirir, mahsul alır. Ama insan dünyadan bir kere göçtü mü bir daha dönüşü yok. Nasıl dönecek? Nereden gelecek? Nasıl kazanacak?
Onun için mübarek mevsimler bizim için kazanç kapılarıdır. Sıcak zamana çattığı için, uzun günlere denk geldiği için orucu zor ve zahmetlidir. Bu nispette de kıymetlidir, faziletlidir. Ücurukum ala kaderi teabikum. Ücretleriniz, zahmetleriniz nispetindedir. Eftalül a'mali ahmezuha. Amellerin en kıymetlisi, en zor ve zahmetli olanıdır. Hadis-i şerifte buyruluyor. Rabbimiz Tebareke ve Teala El-Hakka suresinde dersimizin başında okuduğum ayet-i kerimelerinde Estaizu billah yevmeizin tu'radun. İşte o gün Rabbinizin huzuruna arz edileceksiniz. Çıkarılacaksınız. La tehfâ minkum khâfiye. Sizden hiçbir şey gizli kalmayacak. Kendi unuttuklarınız bile önünüze konacak. Ehsâullah ve nesûh. Onlar unuttular ama Allah zapt etti. Celle Celaluhu. Kaydettirdi. İşte o gün فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَم۪ينِهِ. Her kime kitabı, yani amel defteri sağ elinden verilirse Rabbim cümlemize nasip eylesin. فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. O ne diyecek? Sevincinden deli divane olacak. Millete bağıracak. Gelin bakın, alın, okuyun. Benim amel defterimi görün bakın. Yüzümü ak edecek. Neler varmış. Ben ne hayırlı işler yapmışım da. Şimdi onları defterimde görmem beni mesrur ediyor. İnni zanentu enni mulâkın hisabiye. Çünkü ben dünyadayken şuna kesin kesin inanmıştım ki ben mutlaka bir gün hesabıma kavuşacağım, hesabımla karşılaşacağım. Yaptığım her şey yazılacak, sonra önüme çıkarılacak ve ondan bana sorulacak. Ben buna böyle inandığım için ona göre hazırlık yapmıştım. Şimdi de defterimi önümde buldum. Memnun oldum. Neyi yapmışım da namaz kılmışım, neyi yapmışım oruç tutmuşum, neyi yapmışım hacca gitmişim, zekat vermişim. Neyi yapmışım? Faizden, kumardan, zinadan, içkiden sakınmışım.
Dünyada nefsime zor geldi bu işler ama şimdi sevaplar ne hoş geldi. Böyle diyecek. Mevla'ya göre zaman mefhumu yok. Geçmiş gelecek ona bir. Bunları olmuş bitmiş bilin. Bunları söylenmiş bilin. Defter-i amal havada uçuşmuş bilin. Kiminizin sağına, kiminizin soluna konmuş bilin. Ona göre davranın, hareket edin. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Artık o kişi öyle bir hayat içerisinde, öyle bir yaşantı içerisindedir ki